Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Arkadaşlar bu gülü de size gönderiyorum bakın. Çok da güzel kokuyor. Bu gülü sizin için koydum. Size enerji getirsin, mutluluk getirsin. Kırmızı gül güzeldir arkadaşlar. Gördükçe bir insan yine bir mutlu oluyor. Bu da size arkadaşlar nazar taşı, görüyor musunuz? Nazarlık taşı. Geçen de bir hafta önce arkadaşlar uğur taşı göstermiştim size. Hem siyah hem beyaz. Size hep uğur getirecek o taşlar arkadaşlar. Bu da size nazar gelmemesi için nazar taşı koyuyorum buraya, öyle söyleyeyim size. Bu falı kim açıp kim beğeniyorsa arkadaşlar, beğenenler özel bu nazar taşı ona gitsin. Hep nazarlık, bu sizi korusun arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bakalım neler çıkacak genel bir enerjinizde. Bu nazar taşını da buraya koyuyorum. Gülünüz de burada. Siz dileğinizi tutun arkadaşlar. Bütün enerjileri size yollayacağım. Burada bütün çıkanları size yollayacağım. Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınız diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Şöyle göstereyim bakın bu fincanınızın içi. Şöyle bakın. Bakın. Evet. Arkadaşlar burada kanatlarını açmış ama yavaş yavaş uçan bir güvercin var. Yani yavaş bir kısmetiniz var. Gelecek ama şu an hayırlısıyla gelecek. Hayırsızsa gelmeyecek yani. Ama gelecek ama biraz daha yavaş adımlarla, emin adımlarla gelecek size bu güvercin. Kanatları bakın burada. Şöyle yavaş yavaş uçuyor ve hayırlı bir haberiniz var bu güneş geldikten sonra. Güneş diyorum arkadaşlar, güvercin. Arkadaşlar isminde ya da soy isminde D, A, I harfi olan birini tanıyor musunuz? D, A, I harfi. Ya da tanışacaksınız. Bu insan size çok uğur getirecek ama biliyor musunuz? Şans kapılarını açacak bir insan. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Şans kapılarınızı açıyor. Hem de güzellikle açıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu kişiyle tanıştıktan sonra şans kapılarınız açılacak. Hem de çok güzel açılacak. Bu aralar arkadaşlar maddi anlamda biraz zorlanıyorsunuz. Kolay bir şey değil tabii ki arkadaşlar ama merak etmeyin. Sabrın sonu selamettir. Biraz daha bekleyin. Maddi durumunuz açılacak yavaş yavaş. Siz acele etmeyin. Maddi durumunuz adım adım yavaş yavaş açılıyor. Öyle söyleyeyim, belini kırıyorsunuz. Yani o paranın belini kıracaksınız yani öyle söyleyeyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ama merak etmeyin. Şu an zorlanıyorsunuz ama açılacak. Önünüz açılacak adım adım. Burada arkadaşlar bakın nokta nokta görüyor musunuz? Uğur böceği çıkmış. Yani gerçekten bu fal size uğur getirecek. Bakın bu dediklerim size uğur getirecek. Öyle söyleyeyim size. Uğur böceği çıkmış. Hem de çok güzel çıkmış. Bu uğur böceğini size gönderiyorum buradan arkadaşlar.
Gözü kapalı bir kadın var. Hep gözünü kapatıyor. Çünkü böyle hayal ediyor. Gözünün önüne gelen şeyler var. Onları görmek istiyor. Mutlu oluyor onları gördükçe. Geçmişini hayal eden bir kadın bu. Geçmişini o kadar çok özlemiş, o kadar çok özlemiş ki hep hayal ediyor. Gözünün önünden gitmiyor. Gözünü böyle kapatmış, sakin sakin o şeyleri düşünüyor, o anıları düşünüyor. Bu kadın hiç merak etmesin. Şans açılıyor. O hayal ettiği şeyler var ya, tekrar gelecek. Bu adam ona gelecek arkadaşlar. Net söylüyorum. Bu adam ona geliyor. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar bakın bu uğur taşı var ya, beğenen kişilere düzeltiyorum, nazar taşı. Beğenen izleyicilerime gelecek bu nazar taşı. Hep bu nazar sizi koruyacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Videoyu beğenmeniz gerekiyor bu taşı size göndermem için. Buraya koydum bakın. Burada kalsın sizin taşınız. Kocaman sizde göz var biliyor musunuz? Hem de bayağı bir göz var. Bu da orta yaşlı bir adam. Akrabalarınızdan, baba tarafından. Böyle renkli gözlü arkadaşlar. Yeşil ya da mavi. Sizin ailenizin içinde gözü var bu adamın. Durumunuz iyidir ya da yeni bir eşya mı aldınız, arabanızı mı değiştirdiniz, araba mı aldınız? Çok kıskanıyor sizin eviniz. Ya bu kadar olmaz ki arkadaşlar, çok kıskanıyor. O iki insan birbirine sarılmış, sımsıkı böyle bırakmıyorlar birbirlerini. O derece. Aklınızdaki kişiyle arkadaşlar öyle söyleyeyim, büyük bir başlangıç yapacaksınız. Geçmişi geride bırakıp şimdi ve gelecek için plan yapacaksınız. Diyeceksiniz geçmişte yaşandı, bitti. Hatalarımızın oldu iki tarafında, senin de benim de. Gel biz sıfırdan başlayalım, yeniden başlayalım deyip sıfırdan başlıyorsunuz ve büyük bir tanışma olacak aileler arasında. Bu biraz zaman geçtikten sonra ama olacak, merak etmeyin. Arkadaşlar büyük bir doğum günü kutlaması var. Yakın zamanda ya sizin ya aileden birinin evin içinde büyük bir doğum günü kutlaması olacak. Yani ailecek anne babalarınız, kardeşlerinizle beraber çok güzel bir vakit geçireceğiniz büyük bir doğum günü kutlaması olacak. Su akar yolunu bulur. Bakın falın içinde de arkadaşlar su var. Böyle sallıyorum. Akıyor, sizi buluyor. Ve burada da yirmi üç rakam var. yirmi üç gün sonra çok güzel bir telefon görüşmesi alacaksınız. yirmi üç güne dikkat edin. Bu falı ne zaman açarsanız açın yirmi üç gün sonra çok güzel bir telefon haberi alacaksınız dostlarım. Biri var arkadaşlar size atıp tutuyor. İşte şunu yapacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım, atıp tutuyor ama daha bir şey görememişsiniz hazırda. Anca konuşuyor. Göremiyorsunuz yani. Görünen köy kılavuz istemez ama gözükmüyor. Atıp tutuyor bu insan, artık atıp tutmalarına inanmayacaksınız yani, kanmayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Kendi kendine konuşsun yani diyeceksiniz.
Bakın burada bir işaret var arkadaşlar. Hatta üç tane işaret var. Bu işaretlerin ne anlama geldiğini söyleyeceğim size. Burada kocaman bir balık kılıcı var. Kılıcın içinde bir kılçık olur ya, o çıkmış. Büyük bir balığınız var ama o balığı soymaya çalışıyorlar. Bir şeyler koparmaya çalışıyorlar ki o balık size gelmesin. Kocaman bir büyük balığın içindeki kılçık çıkmış. İşaretin ne anlama geldiğini söylüyorum size. Birisinin kısmetinizden çalmaya çalışıyor. İkinci işarete söylüyorum. Kocaman bir erkek kafası çıkmış. Yanında da arkadaşlar H ve A harfi var. İsminde ya da soy isminde H ve A harfi olan ve kafatası böyle zapzayıf bir adamın size arkadaşlar büyük bir yalanını göreceksiniz. Ve çok şaşıracaksınız. Bu işareti kafasında kafatası sonunda H A çıkmış. Değişik bir işaret çıkmış. Üçüncü işaret arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Zaman. Beyaz bir zaman çıkmış, bir de siyah bir zaman çıkmış. Kum saati. Altı beyaz, üstü siyah. Yani işiniz yarısı olacak, yarısı olmayacak. Bu işaretlerin ne anlama geldiğini söylüyorum size. Yarısı olacak, yarısı olmayacak ama üzülmeyin. Belirli bir zaman dilimi geçtikten sonra onlar da devam edecek işlerinizin yoluna girmesi için. Arkadaşlar olmayacağı düşündüğünüz şeyler olacak ama biliyor musunuz? Yani olmayacağını düşünmüşsünüz. Olmaz, bana gelmez, şöyle böyle düşündüğünüz şey oluyor. Merak etmeyin, çok da güzel oluyor ve hayırlı bir şekilde buluyor sizi. Hmm. Biri sizin e, sabrınızı sınıyor. Ama bayağı bir sınıyor. Bir şey demiyorsunuz ama öyle bir patlak vereceksiniz. Öyle bir patlak vereceksiniz ki arkadaşlar diyecek keşke ben onun sabrını sınamasaydım. O duruma gelecek. İşte başta düşünecektin. Yani. O arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Küllerinden yeniden doğuyorsunuz. Külleri böyle elinize böyle üflüyorsunuz. Arkadaşlar küller uçup gidiyor. Siz sıfırdan yeniden başlayacaksınız hayata. Öyle söyleyeyim yani küllerinizden yeniden bir doğum yapacaksınız. Yani yeniden sıfırdan başlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Siz şu anda yerinde saydığınızı düşünüyorsunuz. Bir baltaya sap olamadım. Bir şey alamadım. Paramı tutamıyorum elimde. Belki şu konudan dolayı tutamıyorsunuz. Ee, sorumluluk sahibisinizdir. Annenize babanıza bakıyorsunuzdur. Kardeşinize bakıyorsunuzdur. Bir sorumluluğunuz vardır ya da bir borcunuz vardır. Ondan dolayı bir şey alamıyorsunuzdur. Bu da bir normal yani. İlk önce bir o sorumluluğunuzu bitirin. Ondan sonra artık yerinde saymazsınız. Siz de alacağınız şeyleri alırsınız arkadaşlar. Merak etmeyin ama alacaksınız. Yeter ki siz sorumluluğunuzu biraz hafifletmeye çalışın.
Oo, burada bir işaret var arkadaşlar. Bakın dokuz rakamın üstünde kanatlarını açmış bir melek görüyorum. dokuz gün sonra kanatlarını açıp melek size doğru koşarak gelecek. Ve sizin isteğinizi gerçekleştirecek bir melek. Yani net söylüyorum, isteğinizi gerçekleştirecek bir melek var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçmişte aniden kopmuş bağlarınız bir şey olmuş. Bir anda ayrılmışsınız, anlamamışsınız size neyin ne olduğunu, nasıl ayrıldığınızı anlayamamışsınız. Şimdi iletişime geçeceksiniz. Yani bir anda aranızda büyük bir iletişim olacak ve şaşıracaksınız bu nasıl oldu diye. Bir anda iletişime geçiyorsunuz. Uzaktan uzağa aşk yaşayanlar varsa, ilişki yaşayanlar varsa bu uzaklık gidiyor. Yakınlaşıyorsunuz, mesafeler yakınlaşıyor. İlişkiniz düzeliyor arkadaşlar. Bu platonik de olabilir, birbirini uzaktan seviyor da olabilirsiniz. İlleriniz farklı illerdedir ama yakınlaşıyorsunuz. Kapıyı kapatmış bir kişi şimdi size kapıyı açacak ve size yalvaracak arkadaşlar. Evet, haksızım, yeter ki gel. Yani öyle net söylüyorum size. Uzun süredir arkadaşlar emek verdiğiniz eğitim kariyerle ilgili arkadaşlar çok güzel bir emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Merak etmeyin, almayacağım, işte boşa çalıştım, boşa zaman harcadım demeyin. Emeğinizin karşılığını teker teker alıyorsunuz dostlarım, merak etmeyin. Hmm. Bakın arkadaşlar, size bir şey tarif edeceğim. Bunu bayanlara söylüyorum. Size bir erkek tarif edeceğim. Bu erkek tam size göre. Yani siz de zaten öyle bir istiyormuşsunuz. Tam bir nokta atışı yapacaksınız, yapacaksınız tanışacağınız kişiyle. Bakın orta boylarda, hafif uzun yani çok da uzun değil. Yüzü yuvarlak suratlı, buğday tenli, öyle söyleyeyim. Biraz kasları var bu erkeğin, hafif spor yapıyor galiba. Saçları orta böyle ama dikiyor. Sürekli saçlarını fönlüyor, jöleliyor. Böyle jilet gibi duran bir erkek. Öyle söyleyeyim. Gözleri kahverengi arkadaşlar bu erkeğin ve elinde sürekli bir şey tutuyor böyle. Telefon olur, tesbih olur, sürekli bir şey tutuyor elinde bir şey. Böyle bir erkekle tanışıyorsunuz, diyorsunuz ben bulduğumu yakaladım. Tam size göre bir adam yakalayacaksınız. Tam da size göre ve bu kişiyle de aşk başlıyor. Öyle söyleyeyim. Tam size göre bir adamı yakalıyorsunuz, bir erkeği yakalıyorsunuz. Net söylüyorum size. Ve çıkacak karşınıza da çıkacak. Şu an ağır giden, yavaş giden bir işiniz var arkadaşlar. Biraz daha hızlanırsanız bu iş hızlanacak, ağır gitmeyecek. Siz de yolun sonunu görmüş. Yani yolun sonunu şu anda göremiyorsunuz. Ama yolun sonunu göreceksiniz yani öyle söyleyeyim size.
İki tane mutluluğu aynı anda yaşıyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. İki tane mutluluğu aynı anda birebir yaşıyorsunuz ve çifte mutluluk yaşayıp çifte kutlama yapacaksınız. Bu her mutluluk olabilir, kafanıza bir düşünün. Her anlamda mutluluk olabilir. Hmm, bakın burada arkadaşlar on rakamı çıkmış. on rakamın yanında da arkadaşlar sandalyede oturan bir adam var. Bu sandalyesinden kalkıyor, on gün sonra size geliyor. Bir şey görüşmek için. Geleceğinizle ilgili arkadaşlar büyük adımlar atacaksınız. Aile büyüklerinden biri size destek olacak. Size geleceğinizle ilgili büyük adımlar atıyorsunuz dostlarım. İyi ki bu anne babam yanında yani diyorsunuz. Bütün anne babaları Allah başımızdan eksik etmesin. Biri var arkadaşlar, e, karşılıklı düşünmüyorsunuz. O başka düşünüyor, siz başka düşünüyorsunuz. Bu da eşiniz, evli olanlara sesleniyorum. Fikir ayrılığı çok yaşıyorsunuz, hele ki bu aralar. Bundan dolayı da kavga gürültü yaşıyor. O diyor onu oraya koy, yok o diyor koymayacağım, başka yere koyacağım. Ya da arayacağım, aramayacağım, gelecek gelmeyecek. Bir aileler kavgası da var sanırım bu aralar. O sizin aileniz, sizin aileniz de onun ailesi. Evlendikten sonra öyle olur arkadaşlar. Saygı duymak gerekiyor iki aileye de. O sizin ailenize saygı duymazsa siz ona duymazsınız. Öyle düşünüyor belki de. Siz öyle düşündürttürün ki o da sizin ailenize saygı duysun. Böyle zaten olmaz. Bayan da olmaz, erkek de olmaz. Saygı duyulmak gerekiyor. Tabağınıza bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Oo arkadaşlar üç tane dilek oluyor ve peş peşe. Eğer üç tane dilek geçtiyse gönlünüzden üç tane dilek peş peşe oluyor. Onu net söyleyeyim size. Bayanlar bakın iki tane büyük mucizeli bir şans yakalıyorsunuz. Hem de iki tane. İki tane öyle güzel öyle güzel haber alacaksınız ki şansınız bayağı bir haber gidecek. Yani öyle söyleyeyim. İki tane çok güzel haber alıyorsunuz. Birisi küçük küçük hamleler yaparak sizi mutlu etmek istiyor ve mutlu edecek. Ve onu gördükçe de kendi de mutlu olacak. Hayatınızla ilgili arkadaşlar çok önemli, çok kritik bir karar alacaksınız. Kısa zamanda da üç tane peş peşe hayırlı bir haberiniz var. Üstünüze gelen biri var. Yani siz onu kızdıkça hala üstünüze geliyor ve sizi zorluyor. Bu insanla büyük bir tartışma yaşayacaksınız dostlarım. Büyük büyük dualar ediyorsunuz, büyük büyük dualar gönderiyorsunuz birine. Umarım duanız kabul olur arkadaşlar. Burada sarmaşık bir çiçek görüyorum. Birisinin etrafınıza dolanıyor dolanıyor ama siz yine kabul etmiyorsunuz. Bir e, deneyim bence derim arkadaşlar. Bayağı bir ısrarcı.
Birini köşeye sıkıştıracaksınız. Sizden kaçıyor kaçıyor, sonunda yakalıyorsunuz. İstediğiniz bir şey var, onu elde etmek için çalışıyorsunuz. Deniyorsunuz olmuyor, deniyorsunuz olmuyor, sonunda başaracaksınız. Eninde sonunda denediğinizin sonucunu pozitif bir şekilde alıyorsunuz. Burada büyük bir perde var arkadaşlar. Perdeyi zamanında kapatmışlar yüzünüze. Şimdi o perdeyi açacaklar ve karşı tarafı göreceksiniz. Önünüzü göreceksiniz. İzi kalmış bazı yaralar var kalbinizde. Bu yaraları iyileştirmeniz için o merhemi sürmeye hazırsınız. Zamanında hazır değil misiniz? Şimdi diyorsunuz o merhemi süreceğim. İzi kalmış yaraları kapatacağım. Hayatıma sıfırdan başlayacağım diyeceksiniz. Bence de en doğru kararı yapıyorsunuz. Arkadaşlar sanırım siz telefon numaranızı değiştirmeyi düşünüyor musunuz? Bir rahatsız ediyor olabilir. Geçmişle alakalı bir numaralar vardır. Artık yeni bir hayat kuracaksanız değiştirmeniz gerekiyor tabii ki. Telefon numaranızı değiştireceksiniz. Bence de en doğru karar bu. Burada arkadaşlar zar çıkmış. Hem de küçük küçük zarlar görüyorum. Bu zarları elinize alıyorsunuz. Atıyorsunuz. İşinizi biraz da şansa bırakacaksınız. Ne gelirse, o zarlar, sayılar ne gelirse şanslı rakamları alıyorsunuz, kendinize çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir bayrak var. Bayrağa yaklaşmanıza adım adım kalmış. Bayrağa yaklaşıyorsunuz. Çok uzun bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Ailenizle beraber gideceksiniz özel bir iş için. Bakın burada bir kadın var. Elinde sopayı tutmuş yukarı doğrultuyor. Yani yukarıdan birini aşağı çekmeye çalışan bir kadın görüyorum. Birine çok büyük bir yardım yapacak bu kadın. Bu size de olabilir, siz de olabilirsiniz. Biri sizi ayaklarıyla itmeye çalışıyor arkadaşlar. Bulunduğunuz işte. Çok dikkat edin. Hele ki iş ortamı çok riskli bir ortam. Kime güveneceğiniz belli değil. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenenlere bu nazar boncuğu taşını yolluyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.